Değerli arkadaşım Murat'la birlikte Beykoz ormanlarında bugün Amanita Sezar ve Bolet avına çıktık. Hava açık ve güneşli. Birkaç gün önce yağmur yağmıştı. Daha öncesinde de yağmur yağmıştı. Bu yılın Eylül ayı mevsim normallerinde seyrettiği için e, Sezar ve boletlerin çıkmış olabileceğini tahmin ediyoruz. Evet.
Hadi bakalım, şansımız açık olsun.
Devam edelim.
Bir saat sonra yürünebilecek bir patika bulabildik. Erol Hocam, daha bu kadar yol yürüdük, daha bir şey yok.
Evet. Evet.
Koku da gelmiyor.
Ah, ah.
Ne?
Murat. Evet.
Bulduk mu?
Sezar'ımıza rastlıyoruz.
Aman Allah'ım, dur.
Şu çalıları bir dakika, şu çalıları kendimize doğru çekelim.
Dur çekelim hocam şöyle bir. Vay, muhteşem.
Ah. Oo. Güzel bir örnek. Güzel bir örnek. Evet. Alıyoruz.
Ho ho! Sezonun ilk kralını yakaladık.
Evet. Oo. Evet, o da kendini iyi saklamış. Bence iyi gördün onu. Onu nasıl alacağız Murat? Evet.
Şuradan gireceğiz.
Buradan girelim.
Sezar'ın Sezar avında olduğumuzu öğrenmiş olmalı ki iyi kamufle etmiş kendisini.
Ama bizden kurtuluş yok. Onu bilmiyorum.
Aynen Erol Hocam. Mantar uzmanı, mantar avcısı Erol Hocam bunları
Oo. Oo. Evet. Kusursuz bir Sezar. Hem de iki tane yan yana. Şimdi esasında Sezar kral demek. Yani kralların yiyeceği, Roma krallarının yiyeceği için sadece krallar yedikleri yediği için Sezar denmiş. Amanita, şaşıracaksınız ama Hatay'daki Amanos dağlarından alıyor adını. Amanita Sezar. Evet. Harika, harika. Evet, diğerini de alalım. O da kusursuz bir örnek. Hem de nasıl? Hem de nasıl? Oo. Murat. Şuna bak. Evet.
Erol Hoca'nın en mutlu günlerinden biri.
Ee, inanır mısın? <laughs> Gece sabaha kadar uyuyamadım. Çünkü bugünü düşledim ve bugün e, <clears throat> herhalde birkaç tane buluruz umuduyla gelmiştik ama e, sepetimiz neredeyse ağzına kadar doldu bugün. Daha henüz iki saat oldu ya da üç saat oldu. Evet Murat.
Oh oh. Şimdi temizleriz bunları. Evet. Büyüklük olarak bakalım. Hı hı. Koparalım. Aslında bunu Avrupalılar böyle topluyorlar. Bu haliyle topluyorlar. Çünkü bu haliyle e, <clears throat> market raflarında e, uzun süre kalabiliyor. O nedenle e, tercih ediliyor. Bunu biz de böyle toplayacağız. Buyurun. Evet. Gerçek bir yumurta. Gerçek bir yumurta. Evet. Evet. Murat galiba burada bir tane var.
Nerede?
Evet, şurada bak bak.
Oh, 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 oh.
Ah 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 ah. Ah. Evet, şu anda henüz şapkası açılmamış ama taze, güzel.
Şöyle bir alalım.
İyi ki girmişiz.
Erol Hocam sana bir, bir müjde vereceğim sana.
Hemen e, evet.
Kadrajıma şu ileride bakarsanız bak üç dört metre ötede bir mantar.
Oo.
Evet.
Evet. Evet. Oo, kırıldı. Olsun.
Muhteşem.
Güzel.
Bu mantarların etrafına biraz fazla bakmakla.
Ah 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 ah.
<laughs> Tarlasına mı düştük?
Ah.
O muhteşem iki tane.
Burada da var.
İki tane.
İki tane yan yana.
Evet, şöyle bir
Üç gün önceki yağmurları yemişler ve o kadar bir çıkmışlar ki üçü de aynı boyda. Oo. <laughs> Güzel, çok güzel. Evet.
burası bereketli. Bakalım biraz etrafımıza.
Evet, çevreyi biraz daha kontrol edelim Murat. Ee, bu da yavru.
Oho. <laughs> Evet.
Evet, bugün Sezar Bayramı.
Bayram bugün.
Yapabiliriz, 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 evet.
Gerçekten bayram. Erol Hocam.
Oo.
Sanki şurada bir tane, evet, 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 evet bir tane daha buldum. İnanılır gibi değil.
Vay canına be.
İnanılır gibi değil.
Tarla.
<laughs>
Evet, Sezar tarlasına dalmışız. Genellikle eh, bizim e, insanımızın mantarı yeme şeklinden bahsedelim. E, büyük oranda bizim mutfağımızda mantar yemeği olmadığı için biz mantarı klasik anlamda soğanla kavururuz ve üzerine de bir yumurta kırarak yeriz. Ama böyle yaparsak Amanita Sezar'lara yazık etmiş oluruz.
Torbacık kısmını attıktan sonra saplarıyla beraber sote halinde doğrayalım bir tavaya. Tereyağlı kızgın bir tavaya. Sote yaparken Sezar sıvısını salmaya başlayacak biraz sonra. Bu sarı bir safran salgısıdır. Safranını içine çekmesine müsaade etmeden o anda ocaktan kaldıracağız tavayı.
Oh!
Ve hiç üzerine yumurta falan kırmadan afiyetle yiyeceğiz. Sezar
Muhteşem bir akşam yemeği bizi bekliyor o zaman.
bekliyor. Ama biz yine de avımıza devam edelim. Ve bu gezinin sonu. Mutlu son.